Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hadis. Ben İranlıyım. İki yıldır ki Türkiye'de yaşıyorum. İstanbul. Ha, ay vallahi çok mesleğim dublör. Neden Türkçe konuşmak istedim? Çünkü size tanışmak çok istiyorum. Ee, ama maalesef Türkçem o kadar hakim değil. Özür diliyorum. Ee, inşallah ki yavaş yavaş güzel olacak. Neden video paylaştım? Ben dedim ki hmm, hayatımı sizi tanıyorum. Hangi filmler dublör yaparım? Ee, nasıl oldu ki ben dublör oldum? Bilmem. Bunlar. Ee, size çok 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 rica ederim. Lütfen bana takip edin. Çok düşündüm. Dedim ki birinci videoma ne söyleyeyim? Şimdi bu video size söylemiyorum ki mesela hangi diziler gittim, neler oldu, neler neler. Ee, çünkü dedim bunu paylaşayım. Eğer siz beğendiniz başka videolarım inşallah size söyleyebilirim. Ama çok düşündüm. Dedim bu video size ne söyleyeyim, ne vereyim. Ben bir tane eksir her gece her sabah içiyorum. Neden? Herkes biliyor korona geldi, hiç kimse çalışmıyor. Bilmem, hep evde kalıyoruz, hep yemek yiyeceğiz, spor yapmıyoruz. Zaten insan normalde kilo alacak. Ama ben bir iksir biliyorum, yani kendime kullandım ve çok faydalı oldu benim vücudumu. Çok ücretsiz, çok rahat içiyorsunuz, rahat kilo veriyorsunuz. Bir nokta ama ben size söylüyorum nasıl yaparın ve nasıl kullan o iksiri. Ama bu iksir devam istiyor. Mesela bir gün için, iki gün içmeyin yok. Devam istiyor. Evet, şimdi gideceğiz. Bakacağız. Bu iksiri nasıl yapacağız? Vallahi güzel söyledim.
Evet arkadaşlar, gördün ki bu eksir nasıl hazır oldu. Gördünüz ki ne kadar rahat. Ne kadar rahat. Bu eksiri gece önce yatmadan. İstediğin ki mesela diyorum ki bu saat ben yatıyorum. Önce bu eksiri için, sonra rahat rahat yatın. Ve başka bir şey ne için ve ne yemeyin. Doğru söyledim. Hiçbir şey yemeyin yani. Kusura bakma. Belki doğru söyledim. Ve sabah kalktın, birinci bir şey ki içiyorsunuz bu eksir. Bu kadar rahat. Bir hafta kullanın. Yavaş yavaş bakıyorum ki nasıl rahat kilo veriyorsunuz. Ben böyle normalde böyle içiyorum. Ama bazen insanlar var ki mesela tadını sevmiyor. Zaten tadını o kadar belli yok. Yani bir tadını yok. Ama isterseniz biraz limon suyu ve biraz bal e, kullanabilirsiniz. Sonra içiyorsunuz. Bu eksir çok faydalı. Hiç zararı yok. Ee, yani sağlam insanlar bunu içebiliriz. Ve çok rahat, çok iyi. Ben ki kullandım, yani yalan söylemiyorum ki mesela bir insan bana söyledi, ben de geldim size söylüyorum. Yok. Ben bir ayda ki bunu kullanıyorum, iki kilo verdim. Belki daha da mesela üç kilo falan belki verdim. Siz de kullanabiliyorsunuz. Ben de kullandım. Ay ben ne kadar konuşuyorum. Ben sizi tanışmak çok seviyorum. Çünkü zaten burada seviyorum. İstanbul'da seviyorum. O yüzden lütfen rica ediyorum. Beni takip edin. Hiç zor bir şey değil. Akıllı telefonları açıyorsunuz. Böyle bana takip ediyorsunuz. O yüzden lütfen bana takip edin. Çünkü ben sizi çok seviyorum. Ay.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Nasıl? Yok. O şaka değil.
İnanmıyorum gerçekten. Birinci videom bitti. Bu kadar rahat. Eğer siz bana takip ettiğin, tekrar defalarca söylüyorum. Bakıyor musunuz? Eğer bana takip edin, ben başka videolarım size söylüyorum ki hangi diziler gittim, dublör oldum, ne yaptım, nasıl geçti, zor mu, basit mi falan filan hepsini size söyleyebiliyorum. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.